Evet, Ertuğrul'la bir baloncuk tabancası aldık. Eylül'le değil mi kızım?
Hayır, anne kendisi baloncuk almıştı.
<laughs> Hayır, ben değiştirmeye gittim. Hadi deneyelim.
Yok.
Gelmiyor. Uuu. Bak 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 bak. Şöyle değiştirelim açıyı. Ertuğrul. <laughs> Eylül, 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 Eylül. Bak, baloncukları gördünüz mü?
Gördük.
Yapayım mı biraz daha?
Yap yap. Ah, ben yapacağım.
Al sen de yap Eylül, al.
Ben de yapacağım.
Tamam, sonra da sen yap. Hadi Eylül yap bakalım, olacak mı bakalım. Hadi.
Oluyor.
Eylül uzatıyor, büyük balon yapıyor. <laughs> Daha hızlı yap kızım.
E daha hızlı, çok hızlı yapıyorsun. Jet. Nereye?
Bir de Ertuğrul denesin. Ertuğrul bana doğru tut, Eylül de oynasın. Eylül'e tut şöyle, ben göreyim. Eylül arkanda arkanda. Olmuyor mu oğlum? Ver biraz da ben yapayım.
Oluyor be.
Ay suyu döktün suyunu. Dur dur. <gasps> Dur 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 dur. Çok su döküldü.
Anne ben yapacağım.
Annem siz... Aa, şuna bakın. <laughs> Sizi baloncuklara boğdum.
Baloncukları bağladım. Bom. Anne.
Hı. Kızım siz yapamayınca suyu dökülüyor ama güzel yap. Hadi bakalım.
Yapamadı Eylül.
Yapar yapar.
Eylül bana yanında yapma.
<laughs> Sakin ol Ertuğrul.
Yapamıyor ki Eylül.
Dene kızım. Aa yaptı.
Yapamadı.
Yaptı yaptı.
Yapamıyor ki.
Kocaman bir baloncuk yaptı. Tamam, Ertuğrul'un ayağı ıslanacak. Oğlum ayağını tutma, ıslanır. Ver Eylül bana bir. Birazcık onu şey yapalım. Bak baloncuk çok çıkmayınca şey oluyor. Sulu oluyor. Dur bakayım.
Hadi, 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 hadi. Ben yapayım.
Woo! Eylül bak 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 bak.
Ben yardım var. Yardım var.
Eylül. Eylül. Bak. Eylül şu kocaman al Eylül. Evet, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar kanalıma unutmayın.
<laughs> Yuvarlamadan söyle. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Unutmayın. Dur anne dur anne.
Videolarımızı da mutlaka beğenin.
Çok beğenildi. yüz bin doksan like olsun.
Tamam, evet, o kadar like olsun. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.